Annem bize sürekli sağlıklı yiyecekler yediriyordu ve asla hamburger yememize izin vermiyordu. Bu yüzden biz de annemler gizli hamburger sipariş etmeye karar verdik. Şşş, geldi galiba. Evet geldi, koşun koşun. Annem duymadan hemen alalım. Şş, zile basmayın, zile basmayın.
He he.
Şöyle alalım.
Oo. En sevdiğim, en sevdiğim.
Teşekkür ederiz. Ay en güzeli peynirli peynirli, iyi günler. Koşun koşun, annem görmeden odaya gidip yiyelim. Hemen şöyle.
Yaşasın.
Hop, en sevdiğim en büyük patates benim.
Hayır, benim tabii ki de.
Hayır benim. Nom nom nom, çok lezzetli. Nom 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 nom.
Olamaz. Ne yapıyorsunuz burada? Olamaz.
Yakalandık. Nom nom nom.
What?
Hamburger yemek bizim de hakkımız anne. Hayır ya, bu böyle olmayacak. Annem bizi sürekli yakalıyor ve hamburgerlerimizi elimizden alıyor. Şu anki olduğu gibi. Farklı bir plan yapmalıyız. Sizce ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım biliyor musunuz? Bence anneme diyelim ki anne ben ödev yapıyordum. Benim silgim bitti. Bana silgi alır mısın diyelim. Annemi markete gönderip gizli bir hamburger odası inşa edelim. Hadi o zaman annemi gönderelim. Anne, anne, anne.
Anne.
Efendim, efendim çocuklar. Ay telefonumla oynuyordum.
Ben ödev yapıyordum.
Efendim.
Telefonla mı oynuyordun? Ben, benim için silgi alır mısın? Silgim bitmiş de.
Aa silgin.
Evet anne, bana da kalem tıraş lütfen.
Aa.
İkidir kalemimin ucu kopuyor ya.
Çocuklar. Ay tamam neyse hadi ben gideyim hemen kırtasiyeden alayım geleyim. Akıllı durun ama tamam mı? Kardeşinize de bakın.
Tamam.
Yaramazlık yapmayın tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Ay hemen gideyim ben koştur koştur.
Hadi git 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 git. Git.
Ee.
Heh, tamam. Şimdi o zaman arkadaşları ayarlamamız lazım.
Tamamdır.
Şöyle ilk öncelikle Aleyna'yı arayayım. Bıdidit bıdidit. Bıdidit bıdidit.
Efendim Ece.
Aleyna çabuk bize geliyorsun.
Ne oldu ki?
Kapattım. Ay şimdi Aleyna merak edecek. <laughs> Selen'i de arayayım. Bıdidit bıdidit. Heh, açtı. Selen çabuk bize geliyorsun. Hemen şöyle onu da kapatayım da merak etsinler. <laughs> Aleyna şimdi uçacak meraktan. <laughs> Baksana uçuyor. Bak bak nasıl da uçuyor. Bak bak skuter'a bindi, uçuyor uçuyor.
Ya Ece! Niye telefonu suratıma kapattın ya?
Kale almıyorum.
Allah'ım.
Şaka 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 şaka. Hadi gelin.
Allah'ım yarabbim.
Hoş geldin Selen. Hoş geldin. Gelin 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 gelin. İçeri geçin. Şimdi sizinle çok önemli bir konu konuşacağız.
Allah Allah.
Ne konuşacaksın Ece?
Neymiş bu çok önemli konu?
Ha, doğru, ben biliyorum ya.
Otur şuraya.
<laughs>
Otur şuraya Orçun. Tamam.
Heh.
Şimdi konuyu konuşuyoruz, tamam mı? İlk öncelikle masada oturuyorum.
Evet.
Masada duruyorum. İlk öncelikle annem bizim asla ama asla hamburger yememize izin vermiyor.
Tamam.
Yok sağlıklı değil, yok sağlıklı şeyler yiyeceksiniz diye.
Ya. Benim annem de aynı. Senin annen de aynı mı Selen?
İşte
Hiç benim annem de aynı.
aynı mı senin annen de? Evet aynı diyor bak.
Hı hı.
Şimdi o yüzden bir plan bulduk.
Ay.
Biz annemizi kırtasiyeye silgi ve krem tıraş alması için gönderdik.
Evet.
Ve bu kalan sürede ise gizli bir hamburger odası inşa edeceğiz.
Ya, wow.
Vay! Çok güzel fikir. Evde mi üşeneceksin?
Lazım olanlar. Evet tabii ki de lazım olanlar şöyle yapıyorum.
Hı.
Şimdi ilk öncelikle e, Selen sen şu şey işlerde iyisin. Orçun'la birlikte birlik olun. Aleyna ile ben şeyleri planlarken siz de evde gizli bir yer arayın, tamam mı? Bizim evimizde çok gizli yerler var.
Aa, tamam.
Her tarafa basıyorsun, gizli yerler çıkıyor.
Tamam. Arasınlar.
Siz orada arayın. Aleyna
Tamamdır.
Tamam.
biz de lazım olanları şimdiden yazmaya başlayacağız. Gel.
Ece, öyle lazım olanlar öyle yazılmaz ki. Öncelikle gidip gerçek bir hamburgercide nelere ihtiyacımız olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. Değil mi?
Hı, tamam. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Aslında o da mantıklı.
Orçun'un da gelmesi lazım. O bir hamburger daha iyisi. O zaman biz de Selenlere yardım edelim hızlıca.
Hı? Tamam, hep beraber gizli bir oda bulalım.
Kardeşim sen de yardım et. Tamam. Ya gel mutfakta bakalım.
Aa, sauna.
Mutfakta var mı? Hmm, şöyle bakalım.
Hmm. Duşakabin burası çok küçük.
Şöyle bir gitme oraya kardeşim.
Mutfak bomboş.
Hmm, kocaman bir garajınız var. Garajınızın bir kısmını yapsak Ece.
Garaj mı? Ya arkadaşlar annem arabayla gidip geliyor.
Evet.
Garaja illaki girecek.
Hmm, burada bir giyinme odası ve tuvalet var ama çok küçük.
Hmm. Bir dakika.
Olmaz.
Bizim bir şeyimiz vardı. Makinemiz vardı. Böyle duvara tutuyorduk. Böyle eğer duvarın arkasında duvar varsa ötüyordu. Boşsa ötmüyordu. Onu çıkartalım.
Tamam, çıkart.
Biriniz çıkartsın o makineyi bakayım.
O nasıl bir aletmiş ya?
Tamam. Tamam, ben hatırlıyorum ya. Ece daha önce bana göstermişti.
Ha, evet Selen'deki.
Şöyle.
Gel bakayım. Bu mutfaklara ötü ilk önce.
Bu.
Alena gel sen şuralara öt. Gel oraya değil gel. Bak şu üstlere öt sen de.
Tamam.
Şu üstlere üstlere.
Hmm, çatıya bakalım, çatıya.
Fırın boş mu? Fırına girebilir miyiz Selen?
Ya Ece, fırına kim sığacak acaba? Ha, buradan bir şeyler
Hmm.
Bakın nereye çıktım.
geliyor ama. Nasıl
Orada bir
Bakın nereye
çıktın oraya?
şeyler.
çıktım.
Aa, Orçun nereye gitti?
Aa Ece! What? Burası sizin kasa odanız. Bunu tamamen unutmuştuk.
Ne?
Evet, gel bak.
Kasa odamız mı? Aha atla.
Evet,
Gizli kasa
Düşme
burada silah da
odanız.
Selen düşme.
var.
Ha. O, Orçun onları bırak.
Ana yuh artık.
<chuckles>
Ay buraya çok güzel bir şey olur.
Evet. Aa.
Hatta duvarları da kırmızıya boyar. Buraya bir sürü şey yaparız.
Annen burayı kesin unutmuştur.
Evet arkadaşlar annem bizim evimizdeki kasayı bilmiyor bile.
Evet.
O annem e, eskiden bin dokuz yüz altmış altıda buranın yok edildiğini düşünüyor.
Aa, tamam. O zaman oda işini hallettiğimize göre evet.
Bir şey diyeceğim. Ya sana yalan söyleyip ya unutmamışsa?
Öyle bir şey
Oo, olabilir de.
<chuckles>
O zaman sessiz oluruz ya.
olmamıştır bence.
Gizlice gizlice yaparız. Tabii ki de gizli yapmanın özelliği de bu zaten.
Evet.
O zaman gidelim mi hamburgerciye? Ne dersiniz?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hemen
Yeni
Gidelim.
şöyle.
bisikletime bineceğim. He?
Evet.
Ama bence go kartlarla gidelim.
Ben go-kart'ta gitmeyeceğim.
He, tamam.
Ya
Vallahi ben buna bineceğim.
Ben...
ben go kartımla gideceğim.
Ay bir dakika Selen neredesin?
Ben
Ha oraya sıkışmış.
geliyor geliyor, çıkamadım.
Ben bununla gideceğim.
<chuckles> Tamam. Tamam. Aa, ben de Bilge'ninkinin arkasına bineyim. Dur. Hop, hadi gidelim Bilge.
Haydi gidelim. Şöyle sürelim sürelim. Orçun da koca go-kartıyla gidiyor. Ay bir ilk önce Burger Barn'a gitmemiz lazım.
Evet. Burger Bar'ına gidelim.
Orada nelerin olduğuna bakmamız gerekiyor.
Evet. Ece, ben not alırım. Sen hiç merak etme. Not alırım ben. He?
Bende de not şeyi var arkadaşım. Sana hiç sorun olmaz istersen. Hemen Burger Barn'a gidelim.
Tamam.
Park edelim şöyle.
Hı hı.
Hop geldik.
Evet.
Şimdi ilk öncelikle durun.
Geldik.
Durun durun durun.
Durduk. Evet.
Dışarısına bakıyorum. Hmm, dışarısında
Hı hı.
Yalnız burası bayağı bir değişmiş.
bir şeye gerek yok.
Baksanıza odalı falan yapmışlar V I P'li.
Evet. V I P koltukları mı?
Oo, V I P koltuklar.
Uuu. O zaman yazıyorum.
Oo, güzel.
Gelin gelin. Hım, Aleyna buraya gel.
Hı?
Otomatik veya normal içecekler. Coca-Cola, Sprite, şöyle Coke. Tamam, yazıyorum.
Evet, otomatik içecekler. Güzel.
Otomatik içecekler.
Aha, merhaba, hoş geldiniz diyor. Ece, sipariş verelim de bakalım nasıl yapıyorlar.
Ee, biz bir sipariş alabilir miyiz? Bu arada sipariş yaparken sizi izleyebilir miyiz?
Bakalım bize bizim verecekler mi? Çok merak ettim. Tabii ki diyor.
Tabii ki diyor.
Aa, güzel. Tamam.
Ee, hamburger tepsisi, içinde patates ve hamburger. Bunu da yazdım.
Arkadaşlar hamburger üç nokta altmış sent. O kadar paramız yok.
Ya bende var Orçun, sorun olmaz.
Ee, şimdi bir sürü
Oo.
Tamam.
pişirmemiş et, tuz, baharat, peynir, domates, ondan sonra başka marul,
Aa, ocak. Ketçap, mayonez yazdık mı bunları?
ketçap, mayonez, patates, başka.
He. Tamam, güzel. Bol bol kutular, içecekler.
beş dolar, dört dolar, üç dolar. Oho, bu fiyatlar
Hmm.
Aa Ece, yemeğin üstüne de e, dondurma var.
ne?
Çok güzel. Bence dondurmaya da şey listeye yazalım.
Tamam. O zaman yemeğin üstüne dondurma.
Tamam.
Tamam.
Güzel.
Yemeğimizi alalım şuradan.
Şimdi Ece,
Arkadaşlar ben çok tokum vallahi, bunu bölüşelim.
bölüşelim, bölüşelim, bölüşelim.
Hadi bölüşelim.
Biraz ben ısırayım, biraz sen ısır.
Evet, gelin şuraya koyayım, alalım.
Tamam. Duvarlar kırmızı, kırmızı temalar. Tamam.
Ay,
Herkes...
Hmm.
patatesler hiç sorun olmaz.
Orçun.
Hiç sorun olmaz.
Efendim?
Heh, biraz fotoğraf çekelim istersen şöyle.
Gerçekten biz çok aç değiliz zaten.
Çıktık, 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 çıktık.
Aa bak bu makineden mi var ama biz bunu yapamayız herhalde.
Tamam.
Çok zor gözüküyor.
O zaman biz de kutu kola, kutu kola makinesi alırız.
Aleyna bakın buraya gelin.
Aha.
Bakın bakın burada şey var. Ee, bir de farklı patatesler. Çok fazla tuzlu var. Bir de normal var. Tamam, baharatlı patates yazalım.
Hı hı.
İki buçuk dolar.
Kasa burada diyor. Hemen parasını ödeyelim.
Bunların hepsine basarsam ne olur?
Hemen ödeyelim. Orcu sakın hayır.
Ödeyelim. Ben ödeyeyim mi?
Öde Aleyna, ben sana sonra veririm.
Arkadaşım hiç önemli değil ya. Ne olacak sanki aramızda lafı mı olur? Heh, ben ödeyeyim şöyle. Çıktık.
Tamamdır. Şimdi o zaman A V M'ye gitmemiz lazım.
Tamam, ödedim. Teşekkürler. Teşekkürler her şey için. Çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Evet.
Heh.
Arkadaşlar durun, bir şey unuttum.
Evet.
Hanımefendiye bakayım. Hamburger kıyafetleri. Görüşürüz.
Aa, çok güzel. Evet, kıyafetleri de mutlaka olmalı.
Şimdi en son yazdığımız şey hamburger kıyafetleri. O zaman Rockstar'a gitmeliyiz.
Evet, hamburgerci kıyafetleri giymeliyiz. Bence de.
Hadi koşun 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 Rockstar'a gidelim.
Gidelim Rockstar'a. Koş. Şöyle Bilge'yi bindim arkasına. Heh. Sür bakalım Bilge. Ece, sizin o kasa dairesi çok karanlıktı. Bol bol ışık da alalım bence buradan.
Evet. Dur yazıyorum.
Aha. Ceren Işık.
Işık. Tamam.
Evet. Çok fazla indirim.
İçerisi.
Oo, yüzde bir. Ama azmış ya. Gel vatandaş gel. <laughs> Allah gel.
Ay şey arıyoruz biz. Hamburger kıyafeti var mı burada?
Bu ne?
Dört kişilik.
yüz yüzde bir.
Evet. Kırmızı şort, kırmızı tişört.
Dört kız. Evet, dört kız bir erkek.
Evet. Aha kesin vardır bence Ece. Baksana kırmızı kıyafetler görüyorum burada.
Bu tarafta diyor. Şöyle ışıklar, kıyafetler.
Aa burada.
Aha burada. Hadi gelin içeri giyip giyinelim.
Tamam.
Hemen şöyle gidelim. Ay bakayım bu mu daha güzel? Orçun çık burası kızların. Git buradan.
Evet, tamam, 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 tamam.
Hmm, Aleyna sen giyiniyor musun?
Efendim?
Ben de giyineyim.
Vallahi giyiniyorum Ece.
Hamburger yazın, burger yazın çıkar. Hop. Ay bakın ben böyle oldum.
Bakayım.
Hızlıca.
Çok güzel olmuşsun Ece.
Ay Aleyna teşekkür ederim. Ay bu arada hamburger ister misiniz?
Heh, ben nasılım?
Sen de çok güzel olmuşsun Aleyna. Tamam o zaman hadi gelin gidelim.
Evet. Güzel olduk. Orçun giyindin mi? Hazır mısın? Aa, ışıkları da alalım Ece.
Ben giyindim.
Işıkları bir kutuyla taşırım ben ya. Siz hiç merak etmeyin.
Evet evet.
Şuradan
Işıklar
Ben de giyindim
kasaya.
tamam.
arkadaşlar. Ben de giyindim. Bakın.
Parasını da ödeyeyim. Bakın parasını da ödedim.
Burger'de.
Tamam.
Tamamdır. bin beş yüz T L mi?
Bir şey olmaz Ece, vardı benim param. Sorun değil. Sana feda olsun.
Dur şunu da takayım.
Heh.
Tamamdır. Şimdi ooo şapkana bak.
Hadi gidelim. Bilge gel.
Şimdi orada sıkılmamamız için bize kocaman X X large bir televizyon lazım. İçinde oyun oyunları olan. Hadi gidelim oraya. Hemen şöyle A V M'ye gideceğiz.
Nereye gideceğiz? A V M'ye mi?
Bu sefer de buna binelim bakalım.
Of bu kutu da ne kadar ağırmış ya. Şuraya bırakayım da sonra gelir alırım.
Ay bu yavaş gidiyor. Bir tık buna binelim. Gelin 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 bunu da şöyle. Ay yeni açılan A V M'de de inşallah güzel eşyalar vardır.
İnşallah tam ihtiyacımıza göre eşyalar vardır inşallah. Yürüyerek sizden çabuk geldim ya.
Evet.
Bakayım.
Şimdi hmm, çalışan var mı?
Var mı?
Çalışan, çalışan yok gibi burada.
Çalışan.
Aa yok. Yok.
Çalışan yok mu?
Maalesef. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ee, online sipariş edelim. Ne dersiniz?
Bence de online sipariş edelim.
O da mantıklı.
Şöyle online sipariş.
Tamam. Zaten zaten hemen geliyor ya. Artık şey mi kaldı?
Evet.
Bir günde geliyor. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Hemen e, şu şeye gidelim. Gelin gelin markete. Marketten şey alacağız. Oh.
Marketten hemen eşyalar.
İçecek, içecek, içecek ve abur cubur alacağız.
İçecek olarak kola, abur cubur.
Abur cubursuz olmaz. Bence direkt böyle şeyini alalım Ece. Şöyle.
Merhaba Defne abla. Evet direkt böyle alalım.
Merhaba Defne abla.
Biz direkt bunun hepsini istiyoruz.
Evet bunu da alalım bence. Hatta suyu da alalım.
Bunu da üçünü birden paketleriyle birlikte, dolaplarıyla birlikte
Üçünü birden alalım.
Üçünü birden mi?
istiyoruz.
Evet evet. Defne abla kaç liraysa ben hemen parasını vereyim. Şöyle kaç lira diyecek çok merak ediyorum. Benim kredi kartı gümleyecek.
on bin. <laughs> Şu çikolataları yüz bin mi?
Allah! yüz bin çekti Ece. Ne on bini? Yüz binmiş. Evet.
Abo.
Allah gitti benim kredi
Çok
yüz bin mi?
kartı.
çekmiş. Ya arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Neyse canım.
Ay Bilge hamburger <laughs> kafa oldu. Hadi arkadaşlar annemin gelmesine tam beş saat kalmış.
Olsun, güzel olmuş. Gidelim.
Hadi acele edin.
Ece annem başka şehre mi gitti? Nereye gitti şey almaya? Aha dondurmaları unutmayalım, dondurmaları.
Bilge ne oldu ya?
Gelin.
Aleyna ya aslında annem birazcık yavaş alışveriş yapar. Ayrıca nakla Bilge annemden kurabiye istediği için o, o da şey dışarıda olduğu için, Dubai çikolatası olduğu için, o da burada olmadığı için farklı şehire gitti.
Kesin dalmıştır ya.
Kadıköy'e.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun ne isterdiniz diyor. Ece söyle hemen.
Ee, biz biz burada olan her şeyi istiyoruz.
E, dondurma, cupcake. Evet, paket yapın. Her şeyden azar azar ama. Azar azar.
Evet, azar azar.
Küçük küçük. Aa, paketi dolu.
beş kişiyiz, on tane koyun.
Evet. Aa.
Aynen öyle.
Ece milkshake de alalım buradan. Bak çok meşhur milkshake zaten McDonald's'ta.
Evet, milkshake.
Milkshake de olsun.
Oreo'lu milkshake, çilekli milkshake, e, ondan sonra vanilyalı ve çikolatalı alalım biz.
Tamam mı? Bence de. Hepsinden doldurun Mehmet amca. Aha, gene parasını ben mi ödeyeceğim?
Evet. Evet Aleyna.
Ödüyorum. Aha gitti benim kredi kartı.
Ay
Bıcırt.
Gitti gitti.
gitti.
<laughs>
Oo, Selen'e
Ama
Tamamdır.
bakın.
helal et Aleyna, helal et.
Selen'le Bilge'nin kıyafetine bakın.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun Aleyna. Hadi gelin şimdi eve gitmemiz ve orayı şey yapmamız gerekiyor.
Hadi gidelim Seloş.
Hemen bisikletimize binelim. Bunun rengini ne yapayım?
Tamam. Bigoş gel. Gel Bigoş.
Kırmızı yapayım. Hemen şu kırmızı.
Ee, ben de tabii ki de pembe yapacağım.
Ama şu, ben kırmızı yapıyorum.
Hop.
Çünkü biz kırmızıyız şu anda. Neyse o zaman böyle.
Allah niye benimki yavaş ya? Takıldı gene ya. Oho Bilge. Heh, tamam Bilge kalkınca düzeldi. Oo hızlı geliyorum.
Hop.
Ece bir an önce başlayalım inşaata. Neredeyse annen gelecek hadi.
Evet evet ya, annemin gelmesine son iki saat kaldı.
Şimdi arkadaşlar sipariş ettiğimiz eşyaların hepsini getirirler değil mi?
Evet. Hemen şöyle çıkalım.
Tamam.
Ay. Hop koca
Oh çok güzel.
Şimdi
bacaklarımla. Bir dakika şöyle gelin
Eh.
şuraya.
gelin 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 gelin.
Tamam ben girdim. Evet.
Bilge yardım edeyim mi gelmene? Şimdi o zaman hazırsak başlayalım.
Hop. Duvarlar. Başlayalım.
Duvarların görüntüsü çok kötü. Aycanak'la hamburgercide duvarların rengi ya beyaz ya da böyle kırmızımsıydı.
O zaman şöyle yapalım.
Eğer tüm evi boyarsak evet annem fark eder.
Bir tarafı kırmızı yapalım. Bir tarafı beyaz yapalım. Evet. Nasıl yapalım? Ana bu değil.
Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şuralara etrafa şöyle kırmızı bir tane duman ekleyelim.
Hayır ya, duman istemiyorum ben.
Ya bu. Direkt şöyle koyalım. Bir dakika şöyle.
Biraz daha ekleyelim.
Duman
Orçun!
Sonra biraz <laughs> Tamam tamam.
koyma Orçun, Orçun koyma ya, görüşüm.
Heh.
Aa, göremiyorum.
Orçun! <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Göremiyorum. Tamam tamam tamam, siliyorum siliyorum.
Sil, şükürler olsun Allah'ıma ya.
Allah'ım ya. Heh, tamam şimdi. Şöyle Allah. Orçun bunları güzel dizer ya. Bakayım şöyle.
Bunlar boyanıyor mu?
Keşke boyansalar ya.
Hayır, o yüzden sadece beyaz koyacağız.
Evet şöyle.
Hop.
Pardon.
<chuckles> Bu ne Bilge?
Bilgi niye güldü ya?
<chuckles>
Heh. Tamam.
Hamburger canavarı olmuş.
Tamam.
<chuckles>
Benim kardeşim hamburgere bayılır.
Bence direkt şuradan koyalım. Heh. Tamamdır. Oo harika. Duvarlar çok güzel oldu bence.
Evet tamam.
Şimdi kırmızıyla nasıl?
Şuraları da koyalım.
Ee, şey adı ne olsun biliyor musunuz?
Ne olsun?
Ee, Jack Donalds. J K yani. Jack Donalds. He?
Jack Daniels mı?
Nasıl?
Jack Daniels, Arıgiller Daniels.
<laughs>
Hmm.
Bence Jack Daniels komikti ya.
Jack Daniels.
Değil mi?
Jack Daniels olsun. Biz nereden çıkacağız Orçun?
Tamam.
Olamaz.
Ana Orçun. Ha, merdiven hala çalışıyor mu?
Aa, buradan çıkıyoruz.
Tamam.
Evet evet. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok güzel bir şey geldi aklıma.
Aa dolap. Dolap çok iyi olmuş. Tamam.
Şimdi eğer şöyle yaparsak.
Ee, mutfak yapmamız lazım.
Evet bakın şimdi şöyle yaparsak. Ondan sonra.
Şuraya doğru koysana Ece. Burası da kapansın böyle. Şuraya doğru koysana.
Ama o zaman şeyi nasıl alacağız? Bir dakika çık Aleyna.
Bunu, bunu bu tarafa alalım. Bunu bu tarafa alalım. Bak şurası iyi.
Tamam. Şimdi buraya yemek dolduruyoruz.
Tamam.
Hamburger.
Evet. Dolabımızı silelim, buraya alalım. Ondan sonra Efe gel.
Efendim?
Şunların üstüne şeyleri koyalım. Ee, nedir onun adı? Milkshake'leri.
Jack Daniels.
Şuralara.
Milky Shake.
Çok güzel. İçecekler, milkshake'ler. Nerede, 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 nerede? Heh, burada. Tamam. Koyalım.
Şöyle
Bunu da koyalım.
Ben bir de birazcık şunlardan koymak istiyorum.
şunlardan.
Ne koymak istiyorsun?
Şunlardan. Bak.
Aa tabii onlardan da aldık. Koy, koy, koy.
Arka Selen birazcık ışık koyar mısın?
Heh. Aa evet, ışık almıştık. Ana ben onları durağa koymuştum, orada unuttum tabii ki de. Saf ben.
<chuckles>
<laughs> Şöyle bakayım.
Heh.
Aa bak çok güzel oldu, aydınlık.
Bunların hepsini yemeyeceğiz değil mi? Satış yapacağız. O kadar aldık yani.
Hayır ya, yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
What?
Burası satış yeri değil. Burası gizli yemek yeri. Oh,
He, doğru ya.
Evet.
beş kişiyiz zaten. Heh.
Ondan sonra X X large e, televizyonumuzu koyalım ki sıkılmayalım.
Çok güzel olur. Ece nasıl oldu milkshake'ler? Of çok güzel olmadı mı ya?
Oho! O milkshake'lere bak.
Çok güzel. Heh.
Şimdi televizyonu nereye koyalım?
Şöyle kolaları da dizim ben. Ekstra kutu kola. Dolapta bitince buradan alır dolaba koyarız.
Şöyle mi koysak acaba? Ay dolap şeyden gözükmüyor. Hop şöyle sil sil.
Aa nerede yiyeceğiz? Masa ya da sandalye. Bir şey yapmamız lazım.
Ne yapalım diyor musunuz? Ee, buldum.
Bak şuraya televizyon koy. Bunun tepesine konuluyorsa tamam mı? Televizyon koyalım.
Koyayım.
Ondan sonra oraya da bir masa yapalım. Heh, güzel. Şimdi masayı ben yapacağım. Merak etmeyin. Hmm. Şöyle.
Masa sadece dört kişilik var. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz?
Hmm.
Evet. Ne yapacağız?
Bakın beni izleyin. Çıkın çıkın. Ha evet. O masadan koy buraya bir tane. Tamam.
Bakayım. Sığdı mı? Sığdı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? dört kişi ve biz beş kişiyiz ya. Orçun'a da şöyle yapacağız.
Evet.
Ondan sonra önüne de şöyle sehpa.
Şuraya koyarız ya Ece. Bak sığar şuraya sandalye.
Bak burada oturacak Orçun.
Kırmızıya boyarız.
Ana ya <laughs> öyle yapmayalım ya.
Bak.
Şimdi Ece ne eksiğimiz kaldı listemize bak bakalım. Hamburgerler,
Sonra
Ee, ondan sonra içecekler.
içecek şeyleri, ışıklar.
kutu hallerini kutu hallerini
Tamam.
Kıyafetleri de giydik.
Evet, güzel.
Başka? Ee, içecekler.
Televizyonumuz hazır.
Başka ya? Başka yok mu?
Bakayım. İnşallah bir şey unutmamışızdır.
Yok hayır, bir şey unutmadık galiba. Bir şey unuttuk mu sizce?
Bakayım McDonald's'ta. Abur cuburlar. Şuraya abur cuburları koyalım.
Koyduk ya burada.
Bakayım. Ha, bunun hadi bir de cips aldık ya şeyden.
He, onlar tamam.
Tamam, abur cuburları da koyayım.
Onları da koy.
Şöyle.
Oo, bayağı doldurmuşsunuz. Çok iyi olmuş.
Çok güzel oldu ya harbiden. Belki mısır patlamışı da yeriz, değil mi?
Evet, çok iyi bu arada. Patlamış mısırda arkadaşlar, umarım annem bizi bulmaz. Çok güzel ya. Masayı da koyalım, masaya da koyalım.
Harika.
Çünkü ben oradan oraya.
Mac, buraya Jack Daniels yazmadık. Efe buraya Jack Daniels yaz.
Aha, Jack Daniels. Bekleyin, ben yazıyorum.
Jack Daniels mı?
Ama böyle kırmızıya boyayabileceğimiz bir şey olması lazım. Pankart gibi. Ee, şuradan.
Şöyle bunu yapalım.
Şu beyaz boyanıyor mu ya?
Uh-oh.
Bakayım.
Şöyle. Yok, bu küçük. Şöyle bir tık bir tık daha böyle.
Efe şuranın duvarı gitti. Duvar koy oğlum buraya. He?
Evet evet koy.
Pardon Orçun arkadaşım.
Jack. Jack mi C K mi?
C K C K. M, M C değil de C C.
C K Donald. Tamam. Bir de şuraya hamburger. Tamam.
Heh, Jack'tan.
Bakın C K Donald.
Güzel oldu.
<laughs>
Efe şuranın şeyini koyalım oğlum.
Bu ne?
Dur hemen. Hop.
Durun bekleyin şöyle. Hı, Aleyna koydu.
Anam yan koydum ya. Yamuk koydum. Çok kötü oldu. Bu ne? Herkes koymasın arkadaş. Bak. Efe.
Aleyna!
Ben koymuyorum onların hiçbirini ben koymadım. Bak benimki değil.
Ay dur, props üstüne props yapmışım.
Hiçbirini ben koymuyorum.
Heh.
Tamam ya, bence bitti.
Biraz daha aşağı. Evet. Bence de.
Güzel.
Azıcık daha aşağı koysaydın. Hah. Tamam. Allah çok iyi olmuş Ece. Tamam. Oo.
Oldu.
Ece bu Jack Daniels'ı biraz şey mi yapsak ya? Şu tarafa mı alsak?
Ortalayalım bence.
Evet. Dikkat et ama silme yine.
Şöyle.
Props üstüne props.
Büyük. Çıkın bakayım. Bilge çık.
Çıktık çıktık. Heh.
Hop.
Ah şimdi iyi oldu.
C K Donald.
Çok güzel oldu bence ya. Harika oldu.
Mükemmel oldu.
Bayıldım. Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ay mükemmel oldu.
Yemin ederim harika oldu. Oh hadi gelin yiyelim artık.
Evet.
He.
Durun bekleyin, üyeleri de yazayım şuraya. Şöyle.
Aa Ece burayı e, şeyle oylamaları için arkadaşlarımızı çağıralım mı? He?
Bence de hatta ne yapsınlar biliyor musun?
Gelip bir baksınlar.
Burayı bulmaya çalışsınlar. Bakalım bulabilecekler mi?
Evet telefonla arayalım bakalım hadi. İlk Nur'u arayalım.
Hadi arayalım.
Ondan sonra diğerlerini arayalım. Hepsi gelip senin evinde bulsunlar burayı.
Hop yazdım.
Ara bakalım.
Hadi arayalım. Arkadaşlar şöyle sesli mesaj atıyorum, susun. Hı. Arkadaşlar Bizim evimize gelip bizi bulmanız için sadece ama sadece beş dakikanız var. Ben, Orçun, Bilge, Selen ve Aleyna saklanıyoruz. Hadi bizi bulun bakalım.
Hadi bakalım bulabilecekler mi? Oo, bakalım Ece. Ee, şey.
Eseba. Arkadaşlar bizim plakamız Eseba.
E, S B A mı?
Ece ev...
O ne demek?
Ha, Ece e, evin kameralarından izleyebiliyor musun?
Evet izleyebiliyorum. Bu arada Eseba demek Ece, Selen, Efe, Bilge, Aleyna demek.
Ne ara buldunuz arkadaşlar?
Aha. Yuh, birini buldu.
Ne
<laughs>
Kızlar buldular.
buldular mı?
Buldum diyor.
Oha!
Evet. Yuh, çok çabuktunuz.
Kim Arya çok uzun olmadı mı sence?
Bulduk. Bakalım başka diğerleri. Ece kameralara bak bakayım. Daha bulanlar var mı?
Bizi nasıl buldunuz? Aa, nasıl bulmuşlar biliyor musun?
Çok kolay. <laughs> Nasıl?
Orçun'un ekmek kırıntılarından diyorlar. Bir de duvar vardı
Aa.
Aa.
diyorlar.
Aa, demek ki iz bırakmışız Ece. Annen geldiğinde annen de bulabilir. Hiç belli olmaz tabii ki de.
Evet hiç belli olmaz ama arkadaşlar bence çok iyi yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi dışarı çıkalım.
Çıkalım. Heh, koşun.
Şöyle hop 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 kurtuldum ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz bu videodan sonra hamburger odasına gidip hamburger yiyeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.